Eğer işitme ile ilgili bir sorununuz varsa öncelikle duyma problemi yaşarsınız ama duyma problemini fark etmeden söylenilenleri anlamakta sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Yani duyuyorum ama anlamıyorum şikayetiniz olabilir. Bazen sessiz ortamlarda iyi duyduğunuzu ama gürültülü ortamlarda zorluk yaşadığınızı söyleyebilirsiniz. Özellikle son süreçte maske kullanımı söylenilenlerin anlaşılmasını daha da zorlaştırmıştır. Çünkü dudak yardımı ortadan kalkıyor maske kullanımıyla birlikte ve böylelikle sadece işitmeye kalıyor. Eğer işitme probleminiz varsa söylenilenleri anlamakta da güçlük çekiyorsunuz. Bunlar çok önemli. Bazen bunu siz fark edebilirsiniz, bazen çevreniz fark edebilir. Dolayısıyla her iki şekilde de bunun farkında olmak ve ilgili yerlere başvurarak ölçümlerinizi yaptırmanızda fayda var.